Basın mensuplarının bilgisi olması bakımından ben şimdi size biraz hikaye anlatacağım. Basın mensuplarının bilgisi olması bakımından ben şimdi size biraz hikaye anlatacağım. Basınımızın değerli mensupları. Bugün Büyükçekmece üzerinde oynanan oyun ilk değil. iki bin on dokuz yılında iki bin on dokuz seçimlerine otuz beş gün kala veya kırk gün kala bana Bakırköy Ağır Ceza Mahkemesi'nde bir mahkemede dört yıl dört ay hapis cezası verdiler. Amaç aynen Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı yapılmaması, belediye başkanlığından alınması gibi e, ayak oyunlarıyla ceza vererek ceza aldı, ne yapalım onun için seçimlere katılamadı veya seçime giremedi diyebilmek için. Ama işin ucu iki bin on dokuzda bana verilen cezanın ucu iki bin dokuz, iki bin dokuzda bana verilen cezanın öyle sıradan bir ceza olduğundan kimse düşünmesin. Kısaltmaya çalışıyorum. iki bin on dokuzda bana cezayı veren kişi, dosyamız Ankara'ya gitti ya, hemen bir sene sonra veya bir buçuk sene sonra FETÖ'nün e, blok halinde yüksek yargı organları organına atamış oldu, atamış olan FETÖ mensubu yargı üyelerinden bir tanesiydi. Ve o bana cezayı veren kişi de Yargıtay'da benim dosyamın inceleneceği ceza dairesine görevlendirildi. Nasıl senaryo? Gittiğim çeşitli zamanlarda görüşmeye çalıştım. Hukukçularımız devrede. Hiçbir suçumuz yok. Ben belediye başkanı bir milyon nüfuslu iki yüz bin kilometre, iki yüz kilometre karelik bir alanda efendim yirmi sene önce yapmış olan bir evi yıkmamışım, iki katlı bir evi. Evet. Vatandaşın, bir kadıncağızın e, mutfağın önüne yapmış olduğu açılır kapanır ikiye beş mi altı mı bir portatif e, ilaveyi kaldırmamışım. Bana cezayı buradan verirler. Başka bir şey bulamazlar. Bu kişi on beş Temmuz iki bin on altıda FETÖ'nün İstanbul'daki Marmara bölgesindeki, Trakya bölgesindeki imamı çıktı. Ve şimdi seksen üç yılda mı bilmem kaç yılda Sincan cezaevinde yatıyor. Bizim dosyamızda zaten ortadan kalktı. Çok önemli değil mi? Ama bunu hiç genelde basın kullanmayacak. iki bin on dörde geldik. Yat limanı devam ediyor.
iki bin on üçün ortalarında yat limanını mühürlemeler. Benim buradaki işte düzenimi bozarak seçimde yara almamı sağlamak için Çevre ve Şehircilik Bakanlığı o zaman Erdoğan Bayraktar'dı. Oraya kadar gittik. Niye mühürlediniz? İstanbul siyaseti benden bunu istiyor dedi. İlk defa bunları açıklıyorum. Ve beni gidin başbakana şikayet edin dedi. Yani bakanı nasıl başbakana şikayet edecek? Seçim satına girdik. Şey mühürlü, yat limanı mühürlü, çalıştırmıyorlar. Oradan işte bak Büyükçekmece Belediyesi yat limanında hata yaptı, mühürledik. Üzerinden prim yapmaya çalışıyor Büyükçekmece AK Parti ve İstanbul AK Parti Teşkilatı. Artı iki bin on dört aynı günler, aynı günler ee, Büyükçekmece Belediyesi'nde operasyon, seçime yetmiş yetmiş beş gün kala. Neymiş? Sahte, sahte seçmen varmış. Hani bir genel başkan yardımcıları vardı. Büyükçekmece hiçbir şey olmamışsa bile burada bir şey olmuş diye bir, bir zat. Seçimi yine aldık. iki bin on dokuz. Tabii karşımıza yenilen kişi Büyükşehir Belediye Başkanı'ydı. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediye Başkanımızın karşısında yenilen kişi de iki defa Sayın Başbakan'dı. Acı büyük. iki bin on dokuza geldik. Aynı hikayeler, aynı, aynı operasyonlar, aynı zamanda iki bin yirmi dörde geldik. Yani kaç gün kaldı? yetmiş iki gün kaldı. Bakın iki bin dokuzdan itibaren planlı, programlı ilgili medya kuruluşlarıyla, başta A Haber olmak üzere, senaryolu, önceden senaryoları yazılmış operasyonlar. Hiç kimse bizi yıldıramaz. Hak, hukuk, adaletin dışında bu belediyede, bizim Cumhuriyet Halk Partili belediyede hiçbir şey olamaz. İnsanlık halidir. Hata varsa o hatasını herkes düzeltmek üzere yola çıkar, özür diler, düzeltir. iki bin on dokuz iki bin yirmi dört seçimlerine yetmiş iki gün kala Büyükçekmece Belediyesi'nden Belediyesi'nde operasyon. Hastanede yatağımda ay baktım. Alt yazı geçiyor. Telefonlarım kapalıydı, açtım telefonumu. Arkadaşlar aradı, evet başkanım böyle bir şey var. dört veya beş arkadaşımızı almışlar evlerinden. Şimdi belediyeye getiriyorlar. Burada odalarında arama tarama yapılacak. Ondan sonra götürecekler. İfadelerini kullandılar. Doktoruma söyledim, çıkmak zorundayım. Şimdi şey yapın dedim, serum falan vardı. Tamam hemen çıkartıyoruz başkanım dedim. Çıktım ve karşınızdayım. Değerli basın mensubu arkadaşlarım. Önce bu hikayeyi anlatmak durumundaydım. Herkes gerçekleri bilsin. Ülke, ülke bir seçime gidiyor. Bu seçimin biraz önce söylediğim gibi Bu millete, bu ülkeye, bu devlete, Atatürk Cumhuriyeti'ne yakışır şekilde gitmesi için herkesin er meydanında mertçe güreşmesi lazım. Delikanlıca ve mertçe herkesin güreşmesi lazım. Cumhuriyet Halk Partili belediyelerin üzerine yüklenmekle, yandaş medyayla operasyonlar düzenlemekle sadece bu ülkeye, bu ülkenin yok olmakta olan demokrasisine daha çok zarar verirsiniz. Daha çok zarar verilir. Bu nedenle herkesi sağduyuya davet ediyorum. Konu. Peki başkan ne olmuş bugün belediyede? Ha bir de altyazı yirmi iki kişi gözaltına alınmış. Dört mü?
Altı başkan.
Altı tane arkadaşımız kalem memuru, mühendis, mimar sorgulanmak üzere alınıyor. Peki on sekiz kişiyi, nerede on altı kişiyi kim? Belirtilen müteahhit ve o müteahhitin yapmış olduğu inşaatla ilgili bakanlığın görevlendirmiş olduğu yapı teknik elemanlarıdır. Ben bilmiyorum, şu anda bilerek söylemiyorum. Belediyenin dışındaki kişiler olduğuna göre kim olur? İnşaatla ilgiliyse yapı sahibidir. Ama yapı sahibinden daha önemli, yapının kontrolünden sorumlu yapı denetim firmasının elemanlarıdır. Bunların da bağlı olduğu yer, bunlara yetki veren makam da Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'dır. Konuyu açınca daha da senaryonun ne kadar güzel hazırlandığını anlayacaksınız. on dokuz Aralık yirmi iki bin tarihinde Cumhuriyet Savcılığı Büyükçekmece'den bir arsayla ilgili bir arsayla ilgili bilgi ve belge istiyor. Bu bilgi ve belgeler nedir? Bir arsada inşaat yapılır. Bir arsada yapılmakta olan inşaatla ilgili bilgi ve belgeleri istiyor. Belediyemiz İmar ve Şehircilik Müdürlüğü istemiş oldukları bilgi ve belgeleri, ruhsat, ruhsat dosyası ve eklerini Cumhuriyet Savcılığına teslim ediyor imza karşılığı. Ondan sonrası bizimle ilgisi yok. Şikayet ne? Şikayet bir yapılan binanın zemin etüt raporuna göre imalat yapılmadığı.
Zemin etüt raporuna göre imalat yapılmamış. E, e, belediye ile inşaatı yapanlar arasında burada bir e, yolsuzluk söz konusu. E, bu orada istenilenler yapılmamışsa bunun karşılığında muhakkak bir menfaat sağlanmıştır. Yok böyle bir şey. Çünkü belediye ruhsatını ilgili firmaya teslim ettikten sonra veya kişiye teslim ettikten sonra o inşaatın zemininden iskan alınacak güne kadar olan bütün zamanlarda binanın yetkilisi kanunlara karşı teknik teknik şartlara göre yapılıp yapılmadığının kontrol edilmesi, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından yetkilendirilmiş ve atanmış olan yapı denetim firmasına aittir. Yapı denetim firması o inşaatta belediyenin verdiği ruhsatlara göre bir hata yapılıyorsa, bir eksiklik yapılıyorsa, imalat belediyenin tasdik etmiş olduğu projeye göre yapılmıyorsa, onu anında durdurup düzelttirmek veyahut da düzelttiremiyorsa, üç gün içerisinde belediyesine, yani bizim belediyemiz İmar ve Şehircilik Daire Başkanlığı'na teknik raporunu sunmak zorundadır. Sunmasa cezai durumda karşı karşıya kalır. İhbar etmek zorundadır. Orada savcı niteliğindedir, koruyacak devleti. Bize ihbar edecek. E böyle bir ihbar yok. Yapılmakta olan inşaatla ilgili bakanlık yetkili teknik ekip tarafından, yapı kontrol bundan görevli ekip tarafından belediyeye, imar müdürlüğüne böyle bir rapor yazılı veya söyle bir, bir, bir şikayet de yok. Bir duyuru da yok. E nasıl oluyor da biz orada yapı ruhsatına aykırı iş ve işlemlerden buradaki katip, mühendis, mimar sorumlu tutuluyor? Peki bakanlığın vermiş olduğu yetki nerede kaldı? Askıda mı kaldı? O zaman Sayın Bakanlık diyecek ki bu saatten itibaren Türkiye'deki bütün yapı denetim firmalarını lağvettim. Binaların ruhsat verilmesi, ruhsat verilmesinden sonraki aşamasındaki tüm yetkileri belediyelere aktarım, aktardım diyecek. Ondan sonra da bize bu soruyu sorabilirler. Orada bak ruhsatlara aykırı iş yapıldı, sen bunu görmedin diyebilirler. Ömrümü bu işe verdim.
İyi bilirim ben bu işi. Durup dururken hiç, belki de hiçbir günahı olmayan, ya eksiklik olabilir. Hiçbir şeyi söylemiyorum ama eksiklik yapabilmemiz için bize yetkili tarafından bir duyuru yapılması lazım. Eksiklik nedir biliyor musunuz? Orada yapılmakta olan imalatı, imalatın belediyenin tasdikli projesine göre yapılmadığını görüp onu rapora bağlayıp altına imzasını atan mühendisler tarafından, yapı denetim mühendisleri tarafından belediye intikal ettirilmesi halinde bizim devreye girip hemen gereğini yapmamız lazım. Böyle bir şey olup da böyle bir duyuru yapıldı. Belediye memuru da zamanında buna buna karşı tavrını almadıysa işte bu görevi ihmale girer o zaman. E böyle bir şey de yok. Siz kalkıyorsunuz, vatandaşların evinden altı kişiyi alıyorsunuz. Basına da Büyükçekmece'de büyük bir operasyon, yirmi iki kişi gözaltına alındı diyorsunuz. Ve senaryo o kadar güzel ki belediyeye geliyorlar. Ben hala hastanedeyim. Takip ediyorum. Odaları aranıyor. Buradan adliyeye yürüme götürülüyor. Niye? Yürüyerek getiriyorlar. Belediyenin garajı var. Teşhir edeceksiniz. İlgili medya gruplarına çok iyi çekimler yapmasını sağlayacaksınız. Büyükçekmece'nin binası da güzel ya, böyle artistik pozlar çekecekler. Algı yaratacaklar. Ve buradan da savcılığa yine yürüme götürülüyor. Hangi asırdayız? Bu tip konular benim de görev yapmakta olduğum Avrupa Konseyi'nde önümüze, yüzümüze şamar gibi indiriliyor. Bu da indirilecek. Bunları da orada konuşacağız. Ne zaman? Mart'tan sonra. Dolayısıyla tekrar sözümü e, tekrar edeyim ve tamamlayayım. Dolayısıyla kişileri adaletsiz bir şekilde kişilerin hak ve özgürlüklerini, dokunulmazlıklarını bu şekilde e, yıpratmak, onları on, e, ne diyoruz ona? Rencide etmek, hiçbir şekilde bu ülkenin hiçbir makamına, ne polisine, ne adliyesine, ne medyasına hiçbir şey kazandırmaz. Vatandaşlar bu gerçekleri öğrenince yürüyün gidin be kardeşim, yürü işine der, çıkar. Ben Büyükçekmece Belediyesi'nde binlerce kişiyi belediyeci olarak yetiştirdim. Daha önce Bakırköy Belediyesi'nde, Küçükçekmece, Sefaköy Belediyesi'nde on binlerce kişiyi belediyeci olarak yetiştirdim, yetiştirmeye devam ediyorum. Büyükçekmece Bütün zamanlarda Türkiye'de sosyal belediyecilikte, yatay yapılaşmada, kaçak yapılaşmaya karşı savaşta hep örnek olmuştur. Genel seçimlerden bugüne kadar, genel seçim arifesinde o günlerde şehrin çeşitli yerlerinde yüz küsürden fazla kaçak inşaat yaptırıldı. Hatta bu kaçak inşaatların yıkımlarının engellenmesi için AK Partili arkadaşlarımız devreye girdiler. Demek ki taviz vermişler. Siz yapın, biz kurtarırız demişlerdir. Tamamı kanunun vermiş olduğu yetkili yetkiyle bugün gözaltına alınan o benim teknik başkan yardımcısı ve diğer arkadaşlarım tarafından yerle bir edildi. En son üç gün önce bir sanayi kuruluşu vardı. Onu da çok, onun yıkılmaması için kapımı aşan, aşındırmayan kalmadı İktidar tarafından. Hepsi yerle bir edildi. Büyükçekmece Belediyesi belediyecilikte rüştünü ispatlamıştır. Bu şekilde yapılan operasyonlar sadece bize ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne, bize ve Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Büyükçekmece'ye, ben Hasan Akgün'e ve ekibime toplumun gözünde puan kazandırır. Bugünkü bu sahte operasyonla çok sağ olsunlar, puanımız yüzde elli beşlerde gözüküyordu. Yüzde elli yediye çıkarttılar. Daima ömrümüz var olduğu müddetçe daima Ekrem İmamoğlu gibi, genel başkanımız gibi, yanında dimdik çelik gibi duran Özgür Başkanım gibi, il başkanımız gibi ve bu memleketin gerçeklerini bilen, bu ülkeye gerçekten medeniyet düzeyi için hizmet vermeye çalışan, çalışacak bütün ekibimizle beraber asla bu tip basit oyunlara taviz vermeyeceğiz. Daha doğrusu biz inandığımız yoldan asla ayrılmayacağız. Hak, hukuk, adaletse o bizde var ama hak, hukuk, adalet bir gün bunları yapanlara o kadar çok lazım olacak ki, o kadar çok lazım olacak ki ama ama merak etmeyin. Ama merak etmeyin. Yarın bu devletin çeşitli yerlerinde görev alacak olan ilçe başkanımız, parti yöneticilerimiz, bizler sizlere karşı asla vicdansızlık yapmayacağız. Ne yaparsanız yapın, haktan, hukuktan, adaletten ayrılmayacağız. Sizin haklarınızı da biz koruyacağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.